Yedinci sorumuzda A D altı, D C dört birim verilmiş. Aynı zamanda A B C üçgeni için B açısı C'den, C de A'dan büyük verilmiş. Şimdi A B C üçgenin kenarları birer birim cinsinden birer tam sayı olduğuna göre A B C üçgenin çevresini alabileceği birim cinsinden en büyük değer kaçtır demişim. Ben buraya x dersem x'in iki ile on aralığında olduğunu bildiğim bilgisi var elimde. Onun dışında A B C üçgenin çevresini birim cinsinden en büyük değeri dediğinden ve kenarları tam sayı dediği için ben x'i dokuz olarak seçebilirim. Şimdi en büyüğü dokuz ise kenar olarak C bundan biraz daha küçük olup sekiz, pardon C burası, bu da yedi olabilir. Yani toplam çevre en büyük yirmi dört birim kare olacak, birim olacakmış pardon. Geçelim sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda dikkat ederseniz kenar uzunlukları eşit olan üçgenler var. Açıları pardon. Burası A A ise buraya B dersem bu da B, burası C olur. Şimdi diyor ki E D C üçgenin çevre uzunluğu yirmi birim. Yani A artı B artı C yirmi ise ben burayı da yirmi buldum. Soru diyor ki A B C üçgenin birim cinsinden çevre uzunluğu en az kaçtır? Şimdi ben buraya X, Y, Y dersem e, X ile Y'nin toplamının yirmiden büyük olduğunu biliyorum. E, çevrede X artı Y artı yirmi ise yani X artı Y artı yirmi otomatikman yirmi artı yirmi yani kırktan büyük olacağından en küçük tam sayı değeri birim cinsinden kırk birdir en az. Geçelim dokuzuncuya. Diyor ki A B A C'ye eşit. A B A C'ye eşitse aslında şu ikisi birbirine eşit. Yani elimizde şöyle bir bilgi var. B C'ye eşit. A açısı da altmış dereceden büyük. Burası altmış olsaydı eşkenar üçgen olacaktı. altmış olduğu için A da bunlardan büyük olmalı. Yani A en büyük kenar. Şimdi verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi A hepsinden büyük olduğu için A eksi B pozitiftir. Eksi burası negatif olduğu için A eksi C olarak çıkacaktır. Düzenlersek A'lar gitti. B artı eksi B artı C oldu. B C'ye eşit olduğu için bu da B olduğu için aradığımız cevap sıfır. Yani birinci öncül doğruymuş arkadaşlar. Şimdi ikinci öncüle bakalım. B artı C üçgen eşitsizliğinden dolayı daima A'dan büyüktür. O zaman o pozitiftir. Yani B artı C eksi A olarak çıktı. E, A zaten B'den büyük olduğu için o da pozitif. Demek ki o da dışarı A eksi B diye çıktı. Buradan A'lar gitti. Buradan B'ler gitti. Sonuç C oldu. E, C B'ye eşit olduğu için ikinci öncül de doğru olur arkadaşlar. Üçüncü öncülümüze bakalım. Üçüncü öncül için konuşursak şimdi. Her zaman biz biliyoruz ki buraya da ne diyelim mesela? C dersek iki C A'dan büyük.
E, A zaten C'den büyüktü. O halde üçüncü öncülün de kesinlikle doğru olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Geçelim onuncu sorumuza. onuncu sorumuzda ilk önce dikkat ederseniz bir açıortay var. Açıortay teoremini kullanırsak on ikinin on sekiz oranı altılara sadeleştirirsek ikiye üç olduğu için burası iki K'ya üç K olur. B D'nin birim cinsinden alabileceği farklı tam sayı değerleri toplamı demiş. Burada hemen şunu söyleyebiliriz. B D'yi istediği için dikkat ederseniz arkadaşlar beş K aradaki fark altı idi. Toplamları ne? otuz aralığında olacağından K altı bölü beş ile altı arasında biz B D iki K'yı istediğimiz için on iki bölü beş ile on iki aralığında diyebiliriz. O halde on iki bölü beş iki nokta dört olduğu için en az üçtür. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on biri de alır. Şimdi bunların hepsini toplarsak aradığımız cevap şöyle olsa birden on bire kadar olan sayıların toplamı olsa on bir çarpı on iki bölü ikiden altmış altı, bir ile iki olmadığı için cevap altmış üç olarak bulunur arkadaşlar. Geçelim on birinci soruya. Çevresi yirmi birim olan bir A B C çeşitkenar üçgeni kenar uzunlukları birim cinsinden tam sayıymış. Tamamdır. Onu biliyoruz. Buna göre oluşturulabilecek A B C üçgenin en kısa kenarının alabileceği farklı kaç tane değer vardır diye soruyor bize. Şimdi hemen şöyle düşünelim. İlk önce iki kenar uzunluğunun toplamı üçüncü kenardan büyük olacağından demek ki üçüncü kenar yani en uzun kenar ondan kısa olmalı. O halde şöyle düşünsek. Biri dokuz olsa çeşit kenar üçgenleri için dokuz, sekiz ve üçü düşünsek. E, toplamları yirmi ettiğinden bu üç benim bir kenar uzunluğum olabilir. Aynı mantıkla mesela dokuz, yedi, dördü düşünürsem dokuz, yedi, dört, yedi artı dört bunu sağladı. dokuzdan büyük. Demek ki en kısa kenar uzunluğum dört de olabilir. Bunun dışında mesela ne var elimizde? dokuz, altı, beşi düşünelim. altı artı beş dokuzdan büyük. Demek ki en kısa kenar uzunluğum beş de olabilir. Ama en kısa kenarım altı olabilir mi? Onu düşünelim. Şimdi en kısa kenarım altı olsa o zaman bundan bir büyük olan kenarım ne olmak zorunda? altıdan biraz daha büyük olmak zorunda. Doğru mu? Ve bir birim cinsinden tam sayısı en az yedi olur. O halde bu da yedi olur. Ama bu sefer çeşit kenar üçgen olmadığı için olamayacak. Demek ki alınabilecek değerler üç, dört ve beş olduğu için üç farklı değerdir. on ikinci sorumuza bakalım. D C B D'nin iki katıymış. B D'ye x dersek D C iki x. Soru A D'nin birim cinsine alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyor. Böyle sorularda bir paralel çizerek soruya başlayabiliriz. İlk önce x'e iki x oranından burası beşe on diye ayrılır. ikinin üçe oranından buraya da dört kalır. Ardından burada üçgen eşitsizliği yaparsak y bir ile dokuz aralığında değer, değer alacaktır. O halde alabileceği en büyük değer sekiz olmalıdır arkadaşlar.